Ülkemizin yaşadığı bu üzücü deprem felaketinde halkımız ve birçok yardım etmek isteyen gönüllü kişi çeşitli imkanlar aramakta. Gerek erzak, gerek insan gücü olarak depremzedelere yardımda bulunmak isteyen insanlar seferber olmuş durumda. AHBAP Derneği Başkanı Haluk Levent'in bizzat MASAK'la yaptığı görüşmelerin ardından kripto para sektörü de yardım kampanyalarına dahil olmuş oldu. Açılan kripto cüzdan hesabına şirketler, vatandaşlar ve yatırımcılardan gelecek olan stabil coin destekleri direkt olarak depremzedeler için harcanacak. Haluk Levent Twitter hesabı üzerinden paylaştığı tweette hesaba ait tüm detayları da bildirdi. Ayrıca bağışların yapıldığı cüzdan hesabını online olarak takip edip tüm bilgilere sahip olabilirsiniz.